Herkese merhaba arkadaşlar. Gürkan Hoca ben. Ne yapıyoruz? Center of Gravity and Centroid yapacağız bu chapter'ımızda. Hadi hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Önce en genel formülleriyle başlayalım. Şimdi bir sürü integraller falan var. Bunlar gözünüzü korkutmasın. Sadece öncelikle genel bir bilgi verelim. Birincisi bir objenin Center of Gravity'si, yani yerçekimsel olarak merkezi nerede acaba? Yani aslında ağırlık merkezinden bahsediyoruz. İngilizceden Türkçe'ye çevirirsek eğer ağırlık merkezi. Şimdi ağırlık ile kütlenin aynı şey olmadığını biliyoruz artık biz, değil mi? Biz bir mühendisiz. Ağırlık başka bir şey, kütle başka bir şey. Kütleyi M ile gösteriyoruz. Ağırlığı W ile gösteriyorduk, değil mi? Nasıl buluyorduk? Aslında W eşittir M çarpı G idi. O halde bir cismin ağırlığı her gezegende farklı. Peki elimizde böyle gelişi güzel patates gibi bir cisim olduğunda bunun ağırlık merkezini nasıl buluyoruz en genel haliyle? Diyoruz ki objeyi gelin minik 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 böyle küçük parçalara bölelim öncelikle. Yani objenin içerisinde bir sürü böyle minik minik parçalar olsun. Bu parçayı böyle bir analiz edelim. Bakın bu parça o kadar küçük bir parça ki bu parçanın ağırlığını da ben D W diyorum. Nasıl bulabilirim bu D W'yu? Aslında kütlesi D M çarpı G diyebilirim. Çünkü bulunduğu gezegen neresi ise orada bir yer çekimi ivmesi var, değil mi? O halde bunu getireceğim, D M ile çarpacağım. D M dediğim şey de bu küçücük şeyin aslında kütlesi. G ile çarparsam ağırlığı oluyor. Şimdi bu küçücük parçanın da kendine ait bir kütle merkezi, daha doğrusu bir ağırlık merkezi olsun. Gelin onu da böyle gösterelim. Yani diyelim ki bu küçük parçanın ağırlık merkezinin koordinatları x tilde, y tilde ve z tilde olsun. Üzerindeki bu işareti arkadaşlar İngilizce'de tilde diyoruz ya da bazen tilda da deniyor. Fark etmez. Yani bir küçük parçanın biz böyle kütle merkezini gösterdiğimizde genelde bu tilde işaretini kullanacağız. O halde bu küçücük parçanın o anki yeri aslında bakın koordinatlar olarak ne kadar olmuş? Burası y kadar çünkü burası y ekseni. Burası x kadar çünkü burası x ekseni. Ve yerden yüksekliği de bakın burası da z kadar, yani z tilde kadar. İşte benim minicik parçamın aslında ağırlık merkezinin koordinatları bu şekilde. Bu bir nokta aslında. Peki genel objenin ağırlık merkezini nasıl buluyormuşum? Öncelikle her bir küçük parçanın ağırlığıyla x tildesini çarpıp toplam ağırlığa böldüğümde büyük objenin, yani bizim genel objemizin ağırlık merkezinin x koordinatını buluyoruz. E, y için ne yapacağım? Burada formülde y yazacağım. Z için ne yapacağım? Burada da z tilde yazacağım. Ancak buradaki integraller dikkatli olmam gerekiyor. Bu objenin üzerinde aldığım için aslında üç boyutlu bir integral bu. Yani burası aslında triple integral. Yani burada tek bir integral işaretini ben kolay görünsün diye yazdım. Aslında üçlü bir integral bu. Bunu ne yapıyorum? Bu objenin hacmi üzerinde alıyorum. Diyeceksiniz ki ya hocam üçlü integral mi alacağız bu derste? Aslında almayacağız ama genel olarak formülleri öğrenebilmek için bunu bir kere bir not edelim.
Peki ağırlık merkezini konsept olarak bu şekilde öğrendik. Gelin bu sefer de kütle merkezine bakalım. Yani Center of Mass. Şimdi diyeceksiniz ki kütle merkezi ile ağırlık merkezi birbirinden farklı şeyler mi? Aslında dünyada diyelim ki bunlar farklı şeyler değil. Neden? Çünkü biz dedik ki bir objenin ağırlığı için bu obje küçücük de olsa büyük de olsa aslında ağırlığını yazarken kütlesi çarpı yerçekimi ivmesi yapıyoruz değil mi? O halde bu objenin üzerinde yerçekimi ivmesi çeşitli yerlerde farklı değere sahipse, yani öyle acayip bir gezegen düşünün ki bu objenin bu tarafındaki yerçekimi ivmesi dokuz nokta seksen bir olsun, uyduruyorum. Bu tarafında azıcık hareket ettiğinizde G mesela diyelim ki ikiye düşsün. Yani böyle değişik bir gezegen burası. Objenin üzerinde bile G'ler değişerek gidiyor. Bu durumda cismin ağırlık merkezi ile kütle merkezi birbirinden farklı olacaktır. Ancak böyle bir durum pek de söz konusu değil, değil mi? Hiçbir gezegende böyle bir şey yok. Olsa bile objenin boyutu aslında o kadar büyük değil ki. Yani bir objeyi düşünün. Buradan buraya kadar ne kadar boyu olabilir ki? Yani bir kilometre olacak değil ya. Hadi bir metre bile olsa burası, bir metrede yer çekimi ivmesi ne kadar değişir? Hiç değişmez diye düşünebiliriz. Yani aslında G'nin biz genelde sabit olduğunu söyleriz. E bu durumda aslında biraz önceki integrallerimizde şuradaki D W'ları aslında ben G çarpı D M şeklinde yazsam. Aynı şekilde burayı da G çarpı D M şeklinde yazsam. Aşağıda da var. O halde payı da, payda bir tane G gelecek. Payda da bir tane G gelecek. İntegralden etkilenmeyip dışarıya çıkacak. Onlar birbirini sadeleştirecek. Bu durumda integrallerimizde aslında D M D M de yazabileceğiz. Yani aslında objenin ağırlık merkezi ile kütle merkezi G'nin sabit olduğu her yerde aynıdır diyeceğiz. Ama olur da G değişken bir G olursa, yani geometriye bağlı olur, uzaydaki koordinatlara bağlı olursa o zaman bu integraller tabii farklı sonuç vereceği için kütle merkezi ile ağırlık merkezi birbirinden farklı. C O G dediğimiz şey Center of Gravity. C O M dediğimiz şey de Center of Mass. E, G constant'sa bunlar aynı. Nasıl hesaplıyormuşum? Yine biraz önce aldığım bu minicik parçaya bakıyorum. Bu sefer bu minicik parçanın kütlesine bakıyorum. Kütle ile ağırlık birbirinden farklı değil mi? Kütle madde miktarı demek. Yani diyelim ki burada iki kilogramlık bir kütle var tamamı. Ben bunu küçücük bir parçaya ayırdım. Yani sıfır nokta sıfır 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 bir gibi düşünün. Yani infinitesimal aslında bu. Yani D M aslında yavaşça sıfıra yaklaşıyor. Böyle limit gibi düşünelim bunu. Yine aynı şekilde bu küçük parçanın koordinatları, merkezinin koordinatları x tilde, y tilde ve z tilde olsun. İşte buradan bu küçük parçanın bir tanesinin formüllerini buraya yazdıktan sonra bütün obje üzerinde bu küçük parçayı gezdirerek sonsuz tane parçacık varmış gibi düşünüp hepsini toplayıp bu integral formülasyonu da yerine yazarsam orijinal objemizin, yani objenin tamamının koordinatlarının, kütle merkezinin koordinatlarının nerede olduğunu bulabiliyoruz. Bakın büyük objenin kütle merkezinin koordinatları için bu sefer bar işaretini kullandık, gördünüz mü? X bar, Y bar, Z bar.
Peki bir aşama daha ilerletelim. Acaba bir objenin centroid of a volume, yani hacim merkezi ya da geometrik merkezi nerededir diye düşünelim. Şimdi biraz önceki formülasyonda D M ile şimdiki formülasyonumuz yani D V arasında, daha doğrusu kütle ile hacim arasında nasıl bir ilişki var? O zaman da diyorum ki daha ilkokula dönerim ben ya da ortaokula dönerim. Kütle eşittir hacim çarpı density, yani yoğunluk yazarım. O halde buradaki minicik parçanın da ben biraz önce D M gördüğüm yere aslında D V times rho yazacak olursam, rho dediğimiz şey de neydi? Mass density, yani kütle yoğunluğu, yani birim hacimdeki kütle miktarı demek aslında bu. Diğer bir deyişle bunun ben birimini yazacak olursam kilogram bölü metreküp diyebilirim, değil mi? Yani nasıl yazacağım aslında? Mass divided by volume yazıyorum. Yani mass density'si. Objenin bir yerinden küçücük bir parça koparsanız o kopardığınız hacimde ne kadar kütle var? Bunu gösteriyor aslında bu mass density. Eğer ki objenin her yerinde density constantsa, yani objenin her yerinde madde yoğunluğu sabitse, o zaman kütle merkezi ile geometrik merkez ya da hacim merkezi aynı çıkacaktır. Çünkü bu sefer bu formülasyonda şuradaki D M için biz rho times D V yazdık. Eğer ki rho integralden kurtulup dışarıya çıkabilirse, diğer bir deyişle rho bir constantsa, o zaman aslında D M burada da bir G olacak, burada da bir rho olacak, pardon burada da bir rho olacak. Sadeleşecek, D V'ler kalacak. Yani objenin yoğunluğu her yerinde aynıysa kütle merkezi ile hacim merkezi aynı olacak. Ama bu böyle olmak zorunda değil artık. Çünkü bazı objelerin bazı yerleri daha yoğun olabilir. Sünger gibi düşünün. Süngerin burası diyelim ki daha sıkı. Yani bu objenin bu tarafında rho diyelim ki daha büyük. Şuralarında biraz daha seyrek madde var. Böyle bir madde olabilir. Yani uniform bir madde olmayabilir. Yani rho'su constant olmayabilir. O zaman kütle merkezi ile hacim merkezi ya da geometrik merkez birbirinden farklı olacaktır. Yani rho aslında integralden kaçamayıp rho da bir fonksiyon olabilir. X'in, Y'nin ve Z'nin fonksiyonu integralden etkileneceği için bu durumda integralin dışına çıkamayacak. Ama constantsa bunların eşit olduğunu söylüyoruz. Yine aynı mantık. Yine küçücük aldığım objenin bu sefer hacmine bakıyorum D V. Bu formülasyonda yerine yazıyorum. Peki genel bir obje için ağırlık merkezinin yani center of gravity'nin, kütle merkezinin center of mass'in ve hacim merkezinin yani center of volume'un ne olduğunu öğrenmiş olduk genel anlamda. Hadi bundan bir aşama aşağıya inelim. Centroid of an area'ya bakalım. Yani bir alanın merkezine bakalım. Ama bunu yapmadan önce kısacık bir not yazalım. Bundan sonra dersin kalan kısmında artık diyeceğiz ki biz Tilde işaretini gördüğümüz yerlerde aslında objeyi meydana getiren küçük parçacıkların özelliklerinden bahsediyoruz. Mesela x tilde dersem ben, bu x tilde aslında küçücük bir parçanın ya da o objeyi meydana getiren parçanın x koordinatı gibi anlat, ifade etmeye çalışacağım. Y tilde dediğimizde yine aynı şekilde o parçacığın y koordinat merkezini söyleyeceğiz. A tilde dediğimizde o nasıl bir parçacıksa onun alanından bahsediyoruz diyeceğiz. Gelin bu objeyi şöyle bir inceleyelim. Bakın bizim objemiz böyle üç tane parçadan meydana geliyor. Bir tanesi burası, bir tanesi burası, bir tanesi de burası. Şimdi ben burada küçücük bir parça olduğu için ya da küçük olmasa bile bu meydana, bu parçayı meydana getiren, objeyi meydana getiren bir parça olduğu için bunun kütlesine M bir tilde diyeceğim. Çünkü bu objenin ana parçalarından, küçük parçalarından bir tanesi. E bu küçük parçanın ben kütle merkezine de bu nokta olarak gösterdiğimi varsayıyorum. Bu noktanın da koordinatlarını ben x tilde ve y tilde ile göstereceğim. Buradaki parçacık, gelin ikinci parçacık diyelim bunu ya da üçüncü parçacık diyelim. Bunun kütlesi M üç tilde kadar. X üç tilde ve Y üç tilde de bunun kütle merkezinin koordinatları. Aynı şekilde bu üçüncü parçacığın ya da ikinci parçacığın kütlesine M iki tilde, koordinatlarına da X iki tilde ve Y iki tilde demişiz. Yani objeyi meydana getiren alt parçacıkların özelliklerini tilde işaretiyle göstermişiz. Bu objenin tamamını biz tek bir parçacık olarak düşünürsek eğer, o zaman tilde işaretini değil bar işaretini kullanacağız. Yani x'in üzerine mesela bar koyacağız ya da y'nin üzerine bar koyacağız ya da m'in üzerine bar koyacağız. Ne anlama gelecek? Bu sefer diyeceğiz ki artık bu objenin ben tamamından bahsediyorum arkadaş. M bar diye bahsettiğim şey bu objenin tamamının kütlesi. X bar ve Y bar gibi işaretler gördüğüm zaman da bu objenin kendi kütle merkezinin ya da ağırlık merkezinin ya da geometrik merkezinin özelliklerinden bahsediyoruz. Yani bu noktanın x ve y koordinatları. Diyelim ki bu iki boyutlu bir obje olsun. Yani düzlemde olsun burası, x ve y koordinatlarını koyduğumuzu düşünelim. Bu noktanın koordinatları x bar ve de y barmış. O halde bu noktadan sonra tilde gördüğümde ne ifade ediyorum? Bar gördüğümde ne ifade ediyorum? Artık bunu öğrendik. Devam edelim. Bir sonrakine bakalım. Ne yapacağız? Burada artık göreceğimiz şey centroid of an area. Yani bir alanın geometrik merkezinin nerede olduğunu bulmaya çalışacağız. Bunun için de hemen buradaki formülasyona bakmayın. Çünkü baktığınız zaman böyle kafanız karışacak. Bize verilen bir soruda bir alanın geometrik merkezi soruluyorsa iki şekilde olabildiğini göreceğiz bunun. Birincisi bize bir fonksiyon verilecek bu şekilde. Yani y eşittir fx şeklinde ya da x eşittir fy şeklinde de olabilir. Yani y'yi yalnız bırakmış ya da x'i yalnız bırakmış olabiliriz. Bunun altında belirli bir alan var. Mesela bunu bir plaka gibi düşünün ya da böyle kağıttan kestiğiniz bir parça gibi düşünün.
Bu plakanın ağırlık merkezinin ya da geometrik merkezinin, ağırlık merkezi demeyelim buna, centroid dediğimiz için geometrik merkezi bu. Nerede olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Yani bize verilen bir fonksiyonun altında kalan alanın geometrik merkezini nasıl bulacağız? Şimdi burada göstereceğim işaret bakın x bar ve y bar. Neden? Çünkü bu objenin tamamını düşünüyorum. Tamamının geometrik merkezinin nerede olduğunu bulabilmek istiyorsam eğer bar işaretini kullanacağım. Hangi formülleri kullanıyormuşum? Bakın bunları bilmem gerekiyor. Neymiş birinci formülümüz? Bir integral alıyormuşum alanın üzerinde. Yani bize verilen bu alan her neyse bu alan içerisinde aslında double integral alıyorum değil mi? Normalde bu bir tek integral ama bakın burada D A diyor. O halde burası aslında bir double integral. Ama gelin biz bunu kolayca böyle tek bir integral gibi gösterelim. X tilde D A bölü toplam D A yazıyorum. Öncelikle birinci yapmam gereken şey bu formülleri ezberlemek. Bunların hepsinin ne olduğunu söyleyeceğim. Y barı bulurken de y tilde D A bölü D A'nın integrali yapıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki buradaki arkadaş gibi ya hocam bunlar ne, Arapça mı öğreniyoruz biz ya da işte Fransızca mı öğreniyoruz ya da İtalyanca mı öğreniyoruz, Latince mi öğreniyoruz? X tilde ne demek? Y tilde ne demek? X bar ne demek? D A'yı nasıl yapacağım? Bunları nasıl bulacağım ben? Nasıl yapacağım? Şimdi bunları anlatıyorum. Ama birinci bilmem gereken şey bu iki formülü ezberden bilmem gerekiyor. O halde formülü öncelikle bir yere yapıştırdım. Ardından karar vermem gereken şey D A'nın kendisi. Bana verilen alanda D A'yı iki şekilde yapabilirim. D A dediğimiz şey aslında infinite small area. Yani bizim objemizin, bizim plakamızın ya da bizim alanımızın küçük bir kesitini almamız gerekiyor D A'yı bulurken. İki ihtimal var burada da. Birincisi dikey bir şerit şeklinde düşünebilirim. Yani D X şeklinde düşünebilirim. Ne olduğunu söyleyeceğim birazdan. Ya da yatay bir şerit şeklinde düşünebilirim. Horizontal strip ya da D Y şeklinde. Kalınlığı D Y. Hadi gelin öncelikle vertical strip'i düşünelim. Bakın fonksiyonumuz bu şekilde verilmiş. Eğer ki fonksiyonumuz y eşittir fx şeklinde verilirse tavsiyem dikey şerit şeklinde almanız. Hangisi şeklinde alacağınızın hiçbir önemi yok. Her şey aynı sonucu verecek. Ne yapıyorum? Benim burada alanımın içerisinde, bakın buradaki alan içerisinde dikey bir şerit çiziyorum bu şekilde. Bu dikey şeritin kalınlığı bu durumda dx oluyor değil mi? Hemen buradan bir ipucu diyorum ki bunun kalınlığı dx olduğuna göre her şeyi x cinsinden yazmalıyım. Demek ki dikey şeritlerde fonksiyonumuz x şeklinde verilirse, yani x'in bir fonksiyonu şeklinde verilirse bütün integraller x'in integralleri oluyor. Bu durumda işim kolaylaşıyor. Ne yaptım? Burada bir dikey şerit çizdim. Hemen diyorum ki bunun kalınlığına dx'i yapıştırıyorum. İkincisi uzantısına da hemen x'i koyuyorum.
Yani diyorum ki bu alan içerisinde bizim dikey şeridimizin x ekseni üzerindeki pozisyonu x değişkeniyle gösterilsin. Birazdan çünkü x'i değiştireceğim. Şerit belki de buraya gelecek. Yani x gördüğünüz yere iki yazdığınızda burada, üç yazdığınızda buraya gelecek. Ya da bir yazdığınızda şerit buraya gelecek. Yani sanki yeri değişebilen gezici bir şerit gibi düşünün. İşte buradaki şeritin alanı bizim D A'mız olacak. Nasıl bulacağım bu şeridin alanını? Hemen çiziyorum. Bu aslında böyle bir dikdörtgen. Hemen bazılarınız diyecek ki ya hocam yukarıdan böyle ufacık bir eğimli bölgesi var bunun. Ama bu dx o kadar küçük ki saç kılı gibi düşünün. Şuradaki eğimin hiçbir önemi yok. Yani ben bunu bir dikdörtgen olarak düşünebilirim. Hiçbir sakıncası yok. Çünkü zaten integralin mantığı bu. Dx zaten sıfıra yaklaşacak. Peki dikdörtgenimin kalınlığı dx kadar. Yüksekliği ne kadar? Yüksekliği h kadar burası. Buradaki h'ı bana verilen fonksiyon sayesinde bir şekilde formülize etmem gerekiyor. Yani bu h'ın x cinsinden değerini yazmam lazım. Bir örnek yapacağım, çok rahat anlayacaksınız. H'ı yazıyorum. Burada da bu dikdörtgenin genişliği var dx. O halde bizim D A'mız h çarpı dx oldu. İşte buradan D A'ya karar verdim. Neydi birinci aşama? Öncelikle D A'ya karar vereceğiz. İşte karar verdik. Hayır, ben böyle yapmak istemiyorum. Ben yatay şerit şeklinde yapmak istiyorum. Niye böyle yapmak istiyorum? Çünkü bana verilen fonksiyon x eşittir fy'ye daha uygun bir fonksiyon. Ha, bu durumda şeridimi dikey değil yatay çiziyorum. O halde şeridimin kalınlığı artık bakın dy oluyor. Yani buradaki kalınlık bunun et kalınlığı dy kadar. Hemen ipucu, demek ki her şey y cinsinden olacak. Hemen şeridin uzantısına y ekseni üzerindeki yerine y koordinatını yapıştırıyorum. Yani buradan buraya kadar y uzunluğudur diyorum. Hemen bu şeridi zoom yaparak buraya çiziyorum. Şimdi şeridimin kalınlığı dy kadar. Bu sefer şeridin uzunluğuna ihtiyacım var buraya kadar. Bunu bir şekilde ifade edeceğim. Yani L'yi buradaki bana verilen fonksiyonu kullanarak y'nin bir fonksiyonu gibi yazacağım L'yi. Nasıl olacağını göstereceğim. Ardından buradaki dikdörtgenimin alanını artık L çarpı dy şeklinde yazabilirim. O halde formülde D A'nın ne olduğunu anladım. Ya bu şekilde h çarpı dx ya da bu şekilde L çarpı dy. O halde formülde D A'lar tamam. Geriye ne kaldı? Geriye x tilde ve y tilde kaldı bakın. Peki bunlara nasıl karar vereceğim? Bakın ikinci aşama x tilde ve y tildenin ne olduğunu söyleyeceğim. Çok kolay. Nasıl olsa biraz önce biz vertical strip de olsa, horizontal strip de olsa bir şerit çizdik değil mi? Bu şeridin tam merkezinin koordinatları bizim formülasyondaki x tildemiz ve y tildemiz. O halde bir dikey şerit çizdiysem bu dikey şeridin x ekseni üzerindeki konumu aslında zaten x'e eşit olduğu için bunu buraya yapıştırdığım için buradaki x tildemiz aslında direkt olarak x'e eşit. Ancak y tildemiz, yani bu şeridin merkezinin y koordinatı yerden bu kadar yüksekte olduğu için şunun neresi olduğunu bulmam gerekiyor.
Bunu da soruya göre değişik bir şekilde analiz etmem lazım. Eğer ki yerden dokunuyorsam bu şeridin uzunluğunun yarısı kadar olacaktır, değil mi? Yani bunun tamamına ben h dediysem y tilde dediğimiz şey h bölü iki olacak. Ancak bunu yazmıyorum. Yani y tildeyi soruya göre kendiniz karar vereceksiniz. Ama dikey şerit çektiğinizde bu dikey şeridin merkezinin x koordinatı her zaman x'e eşit olacak. Yani x tilde her zaman x'e eşit olacak dikey şeritlerde. Hayır, ben dikey şerit değil yatay şeritle çözeceğim soruyu diyorsanız eğer, o zaman yatay şeridimiz burada. Bu şeridin merkezinin koordinatlarına bakmam gerekiyor. E ben yatay şerit yaparken bu şeridin y koordinatına direkt y demiştim böyle. Buraya hemen y'yi yapıştırmıştım. O halde merkezinin de y koordinatı y kadardır. Demek ki bu şeridin merkezinin y tildesi, burada gördüğümüz y tilde aslında y'ye eşit. Ancak x tilde x'e eşit değil. Çünkü x tilde bakın burası. Yani bu şeridin uzunluğunun yarısı kadar. Yine soruya göre bunu yapmam gerekiyor. Yani kısaca özet olarak ne yapıyorum? Çizdiğim şeridin merkezinin koordinatlarını formülize ediyorum. Bana verilen formülle bunları bir şekilde ifade etmeye çalışıyorum. Ardından formülasyondaki x tilde gördüğüm yere ve y tilde gördüğüm yere x'i ve y'yi yazdığım zaman da formül olarak geriye sadece integralleri almak kalıyor. İntegrali almak, integralleri almak da oldukça kolay, birazdan göreceksiniz.